Neden rüya gördüğümüzün gizemi yüzyıllar boyunca kafa karıştıran bir konu olmuştur. Psikolojinin en büyük isimlerinden biri olan Sigmund Freud, bakın rüyalar hakkında ne demiş? Rüyalar, bilinç dışına giden kraliyet yoludur. Yani rüyalar, o kişinin zihninin derinliklerinde neler olduğunu anlamak adına fikirler verir. Aslında bu videoda sizlerle paylaşmak istediğim günlük koşuşturmanız içinde gördüğünüz şeylerin veya yaşadığınız olayların bileşiminden oluşan anlamsız bütünlüklerin rüyaları değil. Bunlar önemsiz. Benim bahsedeceğim gizemli, sırlarla dolu, yol gösteren, işaret ya da mesaj niteliğinde rüyalar. Asla ben rüya görmem demeyin. Herkes rüya görür. Sadece hatırlamaz. Şimdi sıkı durun. Pandora'nın kutusunu açmaya, rüyalar alemine bir yolculuk yapmaya hazır mıyız? Rüyalar bize umut ve ilham verir. Gerçeklik sınırlarının ötesine geçirir. Ancak bazen korku, endişe ve kafa karışıklığıyla dolu olduklarını da göz ardı etmemek gerekir. İşte bu videomda rüya görmenin gizemli dünyasını, rüya yorumlamaya farklı yaklaşımları ve en yaygın 10 rüya türünü inceleyeceğim. Neden rüya gördüğümüze dair pek çok farklı düşünce vardır. Kimileri anıların, bilgilerin, günlük hayatta yaşadığımız olayların birikimine ve bunların bilinçaltımıza işlenmesinin rüya görmemizin asıl sebebi olduğuna odaklanır. Ancak çoğu kişi için rüyalar çok daha fazlasıdır. Birçok kapıyı açarak zihnimizin keşfedilmemiş gizemli yönünü aydınlatır. Yol gösterici olmalarının yanı sıra yalnızca hayal boyutunda mümkün olabilecek arzu ve istekleri gerçekleştirmeye kadar uzanan sırlar kapısını aralamanın bir başka yoludur. Örneğin kişi uykusunda mutluluk veren bir rüya gördüğünde uyanınca psikolojik ve kişisel gelişim açısından iyileşme gösterebilir. Hatta rüyaların fiziksel ve ruhsal dünya arasında bir köprü olduğu bile söylenmektedir.
Yüzyıllar boyunca psişik özelliklere sahip insanlar şifa ve kehanet amacıyla bireylerin rüyalarını yorumluyorlardı. Rüyalar, gelecek olayların gidişatı hakkında değerli bilgiler içerebilecek alametler olarak kabul ediliyordu. İşte rüyalarla ilgili iki farklı görüş arasında kesin olan ortak nokta şudur ki, rüyalar kişinin içinde sahip olabileceği duygulara ve özlemlere açılan gizem dolu geçit kapıları olarak kabul edilir. Unutmayın, rüyalar vasıtasıyla aldığımız sezgisel mesajları yorumlayabiliriz. İşte gördüğümüz rüyaların rüya tabirleri aracılığıyla bize yaşadığımız dünyada yol gösterdiği ve rehberlik ettiğine inanılmıştır. O halde çok sık gördüğünüz ve ne anlama geldiğini merak edip çözmeye çalıştığınız en yaygın rüyalara ve anlamlarına hep birlikte göz atalım. Yüksek bir yerden düştüğünüzü gördüğünüz rüyalar. Uçaktan, uçurumdan ya da yüksek bir binadan düşüp korku hissettiğiniz rüyalar olmuştur. Eğer böyle bir rüya gördüyseniz, kontrolü artık teslim etme zamanınızın geldiğinin bir göstergesidir. Hayatınızda bir şeyler ters gidiyor olabilir. Dizginleri çok sıkı tutuyorsunuz ve olayların doğal akışını engelliyorsunuz demektir. Bu durum siz uyku halindeyken ortaya çıktığı için farkına bu şekilde varırsınız. Bilinçaltı zihniniz sizin serbest kalmanızı ve rahatlamanızı istemektedir. Bu yüzden sizi yüksek bir yerden düşüş durumuna itip yaşamınızda sizi zorlayan durumları bırakmaya teşvik ediyor olabilir. Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa, olayların gidişatını belirleyemeyeceğinizi, ancak onlara karşı tutumunuzu kontrol edebileceğinizi kabul ettiğinizde, güvenli bir şekilde yere inebileceğinizi anlatmaktadır. Bu durumu dikkate alıp yaşamınızda hayata geçirdikten sonra düşme rüyalarının uçma rüyalarına dönüşmesi ise oldukça yaygındır. Çünkü artık olayları doğal akışına başarılı bir şekilde bırakmayı öğrendiğinizin göstergesidir.
Rüyada kovalandığınızı görmek. Rüyada kovalandığını görmek önemli bir meseleden, bastırmaya çalıştığınız korkularınızdan, arzularınızdan, öfkelerinizden kaçtığınız anlamına gelir. Kabul etmeyi sürekli reddedip göz ardı ettiğiniz bir durum, dikkatinizi o yöne çekmeye çalışıyor demektir. Sizi kovalayan şey insan veya hayvan, günlük yaşamınızda kaçındığınız durum ve meselelerin simgesidir. Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa artık yavaşlamanız gerektiğini bilmelisiniz. Ancak sizi takip eden gerçeklikten kaçmayıp yüzleşmek bu rüya döngüsünü sona erdirebilir. Rüyanızda hareket edemediğinizi veya konuşamadığınızı görüyorsanız, rüyanızda adeta donup kaldığınızı, iletişim kuramadığınızı veya hareket edemediğinizi gördüğünüzde bu, hayatta kendinizi güçsüz ve savunmasız hissettiğinizin bir göstergesidir. Bilinçaltınızda dış kısıtlamalar nedeniyle kendinizi ifade edemediğiniz, özgürce hareket etmediğinizin işaretidir. Bu, sizi yetersizlik, özgüven eksikliği, kısıtlanmışlık duygularıyla kendinizi baskı altında hissettiğiniz tıkanıklığın simgesidir. Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa, dile getiremediğiniz düşünce ve duyguları öncelikle belirlemeli ve kabul etmelisiniz. Bu rüyalara son vermek içinse yaşamınızda özgüveninizi arttırıp geliştirmeli, kendinizi savunmalı ve başkalarının taleplerine boyun eğmeden istediğinizi özgürce yapmak için kişisel bağımsızlığınızı yeniden kazanmalısınız. Eğer rüyanızda öldüğünüzü gördüyseniz, rüyada öldüğünüzü görmek hayatınızda büyük bir dönüşüm geçireceğinizin göstergesidir. Kendinizin yeni bir versiyonunun ortaya çıkabilmesi için eski sizi terk etme vaktiniz geldi demektir. Bu rüyalar taşınma, bir ilişkinin sona ermesi veya iş değiştirme zamanlarında oldukça sık görülür. Sembolik olarak hayatın bir aşamasından diğerine geçiyorsunuz ve ölüm rüyası bu değişimin en önemli işaretidir.
Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa dönüşüme asla direnmemelisiniz. Hayatınızda değişim çağrısı yapan unsurlar var ve ruhunuz size artık eskiyi geçmişte bırakmanız, yeniden yeni bir başlangıç yapmanın zamanı geldiğini söylemeye çalışıyor demektir. Daha iyi bir versiyonunuzun ortaya çıkması için yaşamınızdaki hangi alanın sona ermesi gerektiğini iyice düşünmeli, ona göre hareket etmelisiniz. Eğer vefat eden sevdiklerinizi rüyanızda görürseniz, rüyada vefat etmiş sevdiklerinizi görmek, onların sizi daima koruyup kolladıklarının, size gerçek hayatta birçok konuda rehberlik ettiklerinin bir göstergesidir. Bazen sizi zor zamanlardan geçtiğiniz dönemlerde acınızı dindirmek veya hala yaşamınızda olduklarına dair umut vermek, destek olmak için bir mesaj gönderebilirler. Lütfen çok dikkat edin. İşaretleri kaçırmayın. Bu tarz rüyalar çok önemlidir. Geçmişinizden insanları rüyanızda görmek. Rüyada eski bir öğretmen, lise arkadaşı ya da eski sevgiliniz olsun. Geçmişinizden insanları gördüğünüzde bu duygusal olarak iyileştiğinizin bir göstergesidir. Bu kişilerin hayatınızdaki etkisini pek hatırlamayabilirsiniz. Ancak bilinçaltınızda hala kendi kendine çalışan, yer etmiş duygularınız hayatınıza her alanda siz farkında olmadan etkisini belli edip size yol gösterebilir. Bu tarz rüyalar hatırlamayıp unuttuğunuz anıların bile canlanmasına yardımcı olacaktır. Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa bu kişiyle ilgili anılarınızı gözden geçirmeli. Onları tanıdığınız süre zarfında yaşadığınız olayları düşünmeli ve kendinizin o zamanki yönleriyle yeniden bağlantı kurmalısınız. Yaptığınız bir hata varsa bundan ders çıkarmalı, ona göre hareket etmelisiniz. Ayrıca uygun olduğunu düşünüyorsanız o kişilerle yeniden bağlantı kurmak için iletişime geçebilirsiniz. Rüyada diş kaybetmek. Rüyanızda dişlerinizi kaybettiğinizi gördüyseniz, bu dış görünüşünüzle ilgili şüphe, korku ve endişeleriniz olduğunu ya da söylediğiniz, yaptığınız herhangi bir davranıştan son derece pişman olduğunuzun işareti olarak kabul edilir.
Ayrıca bundan kaynaklanan bastırılmış kaygı ve endişenin dışa vurumunun rüyalarınızda kendini gösterdiği durumlardır. Rüyanızda dişlerinizin düştüğünü görmek muhtemelen hayatınızı yönetme yeteneğinizden şüphe duyduğunuz veya koşulların onları yönetme yeteneğinizin ötesinde değiştiği anlamına da gelmektedir. Değişim kesinlikle büyümeye ve daha olumlu bir sonuca işaret edebilir. Ancak bu arada rüyada dişlerin düşmesi kontrol kaybını sembolize de edebilir. Bu rüyaları çok sık görüyorsanız hemen olumsuz düşünmemelisiniz. Öncelikle durup hayatınızı, başınıza gelmiş kötü olarak nitelendirebileceğiniz olaylardan nasıl ders çıkarabileceğinizi düşünmelisiniz. Ön sezilerle ilgili rüyalar ve geleceği görmek. Öncelikle bu durumu iyi kullanırsanız çok şanslısınız demektir. Rüyanızda meydana gelen olayları gerçek hayatınızda gördüğünüzde bu psişik yeteneklerinizin geliştiğinin göstergesidir. Pek çok kültürde rüyalar yoluyla geleceğe dair fikir, görüş ve öngörü elde edilebileceği yaygındır. Rüyalarınız size gelecekte olacaklar hakkında fikir verebilir. Böylece birçok konuda hazırlıklı olmanızı sağlayabilir. Rüyalarınızın size verdiği mesajlar birçok konuda uyarıcı ve yol gösterici olabilirler. Ayrıca size geleceğe dair yaşayabileceğiniz bir takım olayları da gösterebilir. Bu sayede ortaya çıkabilecek çoğu kötü sonuçlardan kaçınabilirsiniz. Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa, ön sezilerinizin birkaç kez gerçekleştiğini fark ettiyseniz, kesinlikle gelen mesajlara daha fazla dikkat etmelisiniz. Size yol gösteren bir rüya kanalını açtınız demektir. Çünkü bu rüyalar gelecekteki olaylarla ilgili bilgiler ve işaretler verebilir. Bu, birçok insanın ulaşmak, sahip olmak istediği bir durumdur. Şayet siz de bu gibi rüyalar görüp bu tarz durumlar yaşıyorsanız, rüyalarınızda size iletilen işaret ve mesajları iyi takip etmeli, dikkate almalı, gerçek hayatta size rehberlik edip yol göstermelerine izin vermelisiniz.
Kontrolden çıkan araçlarla ilgili rüyalar. En sık görülen rüyalardan biri olan arabanın kontrolünü kaybetmek, freni patlamış bir araba veya dağ yamacına doğru giden, uçurumdan yuvarlanmak üzere olan bir tren gibi kontrolden çıkmış bir araçta olduğunuzu görmek, yaşamda kontrolü bıraktığınız ve hedeflerinizin izini kaybettiğinizin bir göstergesidir. En yüksek hayrınıza olmadığını bildiğiniz birçok zararlı alışkanlıkların devam etmesine izin vererek istemeden kendinizi çok zor koşullara ittiğiniz anlamına gelir. Eğer bu tekrarlanan bir rüyaysa, günlük alışkanlıklarınızı değerlendirmeniz ve sizi kişisel gücünüzden yoksun bırakan bağımlılık eğilimlerini kabul ederek bu durumla ilgili en net ve kesin kararları alıp hareket etmeniz çok önemlidir. Sigara içmekten, çok televizyon seyretmeye kadar bu alışkanlıklar sizi yoldan çıkarıyor olabilir. Bu rüyaların sona ermesi için mutlaka davranışlarınızı gözden geçirip düzeltmeniz gerekmektedir. Rüyada hayvan görmek. Rüyanızda sıklıkla hayvanları görüyorsanız, bu durum duygularınızı ortaya çıkaramadığınızı, içgüdülerinize ve sezgilerinize mutlaka güvenmeniz gerektiğinin işaretidir. Hayatınızda bir tür yanlış anlaşılmaya maruz kaldığınızda muhtemelen hayvanlarla ilgili rüyalar görürsünüz. Bunun yanında eğer gördüğünüz evcil bir hayvansa mutluluk, vahşi bir hayvansa bazı zorluklar yaşayacağınız anlamına gelebilir. Hayvanlar genellikle içgüdüsel, vahşi duygu ve ifadeleri temsil ettiğinden dolayı doğal benliğinizi dışarı vurmaya çekindiğiniz için ruhunuzun bu duruma verdiği tepkiyi sembolize eder. Topluma uymaya mecbur bırakılmış özgürlükçü duygularınızın artık serbest bırakılma gerektiğinin işaretidir. Evet sevgili yol arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Lütfen unutmayın, beğeni ve yorum yapmak beni desteklemenin en kolay ve ücretsiz yoludur. Ayrıca beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Çünkü orada günlük olumlamalar, çok farklı içerikler paylaşıyorum. Tüm rüyalarınızın hayrınıza olması dileğiyle, sevgiyle kalın.